Teknoloji dünyasındaki yenilikler hitech'te.
İsviçre'nin Neuchatel kentinde yer alan İsviçre Elektronik ve Mikroteknik Enstitüsü uzmanları geleceğin faresini geliştirmek için kolları sıvadı. Space Coder adıyla anılan üç boyutlu fare bilgisayarla olan temasımızı şüphesiz değiştirecek. Cisimlerin gölgelerinden yola çıkarak uzaklık ve konumlarını tespite yarayan araç nanometrik ölçüm yapmak üzere tasarlandı. Dizüstü bilgisayarlara, yeni nesil televizyon ekranlarına ve akıllı telefonlara eklenebilecek olan sistem özellikle üç boyutlu çizim uzmanlarının işini büyük ölçüde kolaylaştıracağı benziyor.
On peut également utiliser le Space Coder pour faire bouger un objet en trois dimensions de façon angulaire, le tourner comme on le souhaite de façon très précise.
Space Coder adlı bu tekniği bir nesneyi üç boyutlu ve açısal olarak hareket ettirmek ve istediğimiz yöne çevirmek için kullanabiliriz.
On peut également utiliser le Space Coder comme une télécommande.
Space Coder cihazını televizyon kumandası olarak da kullanmak mümkün.
Un seul bouton suffira pour naviguer dans différents menus.
Bir tuşla farklı menülerde gezinebilirsiniz.
Le Space Coder est basé sur un principe de shadow imaging.
Space Coder bir nevi gölge tespiti prensibiyle çalışıyor.
Imaginons que la feuille blanche est un capteur de vision, par exemple une webcam.
Bu boş kağıdı bir görüntü alıcı, örneğin webcam olarak hayal edin.
Si je place ma main à une distance fixe de ce capteur, les variations de position d'une source de lumière sont détectées par le Space Coder.
Elimi alıcıdan belirli bir uzaklıkta tuttuğumda ışık kaynağının farklı hareketleri Space Coder tarafından algılanıyor.
L'ombre projetée, analysée par le capteur, permet de détecter la position trois D de la source lumineuse.
Cihaz gölgeyi algılayarak ışık kaynağının üç boyutlu konumunu tespit etmeye yarıyor.
Lorsqu'on bouge, elle se déplace. Lorsqu'on se rapproche ou qu'on s'éloigne, elle grossit ou diminue.
Biz hareket ettikçe o da hareket ediyor, yaklaşıp uzaklaştıkça büyüyüp küçülüyor.
Le principe est très simple, vraiment basé sur les ombres chinoises, le shadow imaging.
Prensip oldukça basit. Çin gölge oyununda olduğu gibi gölge tespitine dayalı. Space Coder'a eklenen Cycle Power adlı bir uygulamaysa dairesel hareketin hassas ölçümünü yapmaya yarıyor. Örneğin pedal çevirirken sarf edilen gücü eş zamanlı olarak ölçmeyi sağlayan uygulama, bisikletçilere iç ya da dış mekanda egzersiz yaparken yeteneklerini değerlendirme fırsatı sunuyor.
Nonostante questo tempo da lupi, gli scienziati stanno utilizzando questo strumento chiamato Sun Tracker, che riesce a determinare con precisione assoluta l'angolazione del Sole in rapporto alla Terra.
Bilim insanları soğuk hava koşullarına rağmen Sun Tracker ya da Güneş Takipçisi adını verdikleri uygulamayla Güneşin dünyaya göre tam açısını ölçmek üzerine çalışıyor. Gölge üzerinden mesafe ve konum ölçümü yapabilme özelliği uzmanlara güneşin açısal olarak konumunu ölçme fırsatı da sunuyor. Güneş takipçisi uygulaması her on dakikada bir güneşin açısına dair en küçük verileri sunma özelliğine sahip. Bu teknolojinin ileriki süreçte güneşin olduğu gibi yıldızların konumunu ölçme amaçlı kullanılması planlanıyor. Bern'de yer alan Biyomedikal Mühendisliği Enstitüsü ARTORG'la ortak bir proje dahilinde geliştirilecek olan Space Coder sisteminin ise mikro cerrahi alanında önemli bir gelişmeye yol açacağı öngörülüyor.
Qual è la differenza fra un'operazione fatta con lo Space Coder e la chirurgia tradizionale?
Space Coder yöntemiyle yapılan bir ameliyatla geleneksel yöntemlerle yapılan arasında nasıl bir fark var?
Alors les autres technologies, par exemple celle-ci, utilise une caméra stéréo qui est beaucoup plus grosse, beaucoup plus coûteuse et surtout moins précise.
Diğer yöntemlerde stereo kamera kullanıyoruz. Bu çok daha büyük ve pahalı olmakla birlikte net bir ölçüm sağlamıyor.
Avec le Space Coder, on cède des lumières qui sont fixées sur le crâne du patient pour guider le bras robotique et la mèche à percer le tunnel pour arriver au limaçon.
Space Coder'la hastanın kafatasına yansıttığımız ışınlar yardımıyla robot kolu yönlendirebiliyoruz. Aynı şekilde kokleaya ulaşmak için tünel açmaya yarayan burguyu da kontrol edebiliyoruz.
Abbiamo una grafica che può aiutarci a capire meglio.
Bunu bir grafik üzerinden gösterebilir misiniz?
Oui, exactement. Alors, il s'agit pour l'outil euh, euh, chirurgical de suivre cette trajectoire pour arriver ici en rouge vers le limaçon qui est dans l'oreille interne et c'est là où on veut mettre l'implant.
Gördüğümüz gibi cerrahi aletimiz kulağın iç kısmındaki kokleaya ulaşmak için bu yolu takip ediyor. Bu bölgeye implant yapmak istiyoruz. Space Coder bu kısımda bize nokta tespiti yapabiliyor.
Donc c'est là que la justesse et la, et la précision du Space Coder est très importante parce que cet espace-là est très petit.
Bu çok önemli çünkü çok küçük bir bölge söz konusu.